Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aytaç hocamız Kyokushin'den Avrupa şampiyonu. Gerçekten kaliteli bir hoca. Yani bizim de İbrahim'i tanıyorsunuz izleyenler. Şimdi Aytaç hocam, olay basit. İbrahim'i ben inanıyorum yaparsınız. İki kere sırt üstü yere getirmek. Bak iki kere.
Allah Allah.
İki kere sırtını yere.
Ya beni getirirse?
O seni getirmek için uğraşmayacak. Sadece sen onu sırt üstü yere getirmen lazım.
Evet.
Ee, şu anda burada velilerimiz var. Yani bunlar da e, giden veliler de var. Şu anda e, bununla bakalım sen yapabilecek misin? İnanıyor musun? Yani çocuk ya.
Yani şimdi yok, çocuktan değil. Ben şu gözlerine baktığım zaman tırsıyorum yani.
Ya tırsılacak bir şey yok. Şimdi yani bacak kadar çocuk yani baktığın zaman.
Baksana ya hale.
E,
Aa, bacak deyip geçme ya, bacak kadar deyip geçme yani. Oo, biz ne bacak kadar adamlar gördük.
şimdi şimdi
Bizde de bir bacak kadar bir adam var ama neler neler uçuyor. <laughs> Kendi biliyor.
şimdi e, kediyi biliyorsunuz.
He?
Yani kedi dört ayak üstüne düşer. Aha işte bu orijinali.
Allah Allah.
Aynen. E, bakalım bakalım.
Tamam. Hadi baş, başlıyoruz.
Başlayalım.
Tamam hadi.
Başlayalım. Sırt üstü yere getireceksin. Aytaç hocam zaman kaybı yapma istiyorsan. İstiyorsan yapabilirsin de bir dene yani, bir dene. on dakika sana ayrıldı şu anda.
Baksana.
on dakika sana ayrıldı. İbrahim sen onunla güreşme. O seni sadece sırt üstü yere getirmeye çalışsın. Evet arkadaşlar.
Bak sırtı geldi bile.
Kyokushin yere değdireceksin.
Ha, sırtı geldi.
Yere, öyle havada tutarsın. Evet, Kyokushin Avrupa şampiyonumuz geldi.
Oo.
Ee, sırt üstü yere getirecek.
Oo. Bakın ha, iyiymiş ha. Bak sırtı yere gelmiyor. Kedi gibi.
Evet. Şu anda e, Aytaç hocamız da olayın farkına varmadığı için zannediyor ki e, hemen sırtı yere gelecek. Biraz zaman doldurayım ama e, keşke öyle olsa. Keşke öyle olsa. Evet. Anlamaya başladı.
Aynen öyle.
Anlamaya başladı. <laughs> Ben denedim.
Sen denedin mi? Hocam güreşiyordum ki hocaya başladı.
Ben yapıyorum.
Bak bak bak. Hiç korkuyorum, bir şey olacak.
Yo olmaz. Olmaz. Sıkıntı yok.
Tamam.
Sıkıntı yok. Hastane şurası zaten.
Ya saçmalama.
Problem yok. Evet Aytaç hocam.
Ha.
Heyecanla bekliyoruz.
Tamam. Hadi bakayım.
Ne olabilir ki yani? Sen git yani Avrupa şampiyonu ol, ne olacak yani?
Bana kemik yok ya.
Küçücük çocuk da. Evet arkadaşlar, siz de yorumlara yazabilirsiniz. Bak size e, bayram öncesi güzel videolardan bir tanesi.
Gelmedi hocam.
Yok. Daha gelmedi.
Olmuyor.
Oh.
Allah Allah. Maşallah ha.
Hocam e, e, sadece siz mi yaptınız?
Hadi bakayım kalk. Kalk kalk kalk.
Aytaç hocam hadi yaparsınız. Ben güveniyorum size.
Hop.
Gel.
Kafaya bak hele ya.
Hocam şey yılan gibi hocam. Böyle çok kıvırıyor.
Oh.
Dönüyor hocam.
Küçüklükten beri bende o. Aytaç hocam.
Ne değil mi?
Aynen.
Maşallah ya. Kalk.
Sırf ben bu, bu, bu yeteneği bu yeteneği görüp e, güreşe de onu aynı zamanda güreşe de verdim.
Kalk kalk. Aferin. Kesinlikle.
Hem bende hem güreşte ileride bir gün bayrağı dalgalandıracak inşallah.
Aferin lan.
Hocam görüşürüz.
Görüşürüz. Az kalsın geliyordu.
Yok yok gelmiyor.
Aytaç hocam iki hakkınız var yani bak. O yüzden hızlı sonu iki hak yani e, şimdi kolay değil, karşısında yani Avrupa şampiyonu var yani.
İki hak mı? Bir de iki yapıyorsun. İmkansız.
Buradan da söyleyeyim arkadaşlar, hani e, diğer sosyal medyalarda diyorsunuz işte judocu şöyle kapsa böyle kapsa, judocuyla dövüşçü bir olmaz.
Aha geldi.
Gelmedi bak hala e, gelmedi bak.
Aha geldi. Şirket böyle.
E, gel.
Aa döndürdü hocam.
Helal olsun. Yok pes ediyorum ben. Dur dur dur.
Yani
Dur, elini abi. Evet. Gel bakayım. Evet çok güzel.
Aytaç hocam şimdi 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 bak. Bunun olayı belli. Var mı kendine güvenen, bunu sırtını yere vururum diyen? Kim o? Muhammed. Muhammedçim, Muhammedçim gel, gel,
Ya abi git.
Hocam denedi zaten yapamadı ki önceden.
gel. Muhammed dakika ver bana. Ama sert atma çocuğu, tamam mı? Bana dakika ver Muhammed. Kaç dakika? Bir dakikan başladı Muhammed. Ama sert atma, tamam mı? İbrahim sen onu yatırmaya çalışma. Sen onu yatırmaya çalışma. Muhammed burada biz insanları kandırmıyoruz. Bak kendi kendini bile sırt üstü getirdin ama.
Hocam İbrahim abi sırtısı getiriyor.
Bak Muhammed şu anda mesela sırt üstün geldin senin. Ama olay sen değilsin yani.
Hocam o zaman ben bir şey yapmayayım.
S- sen bir şey yapma, sırt üstün gelme sadece. Ve Muhammedciğim bir dakikan çoktan doldu yani. Devam edebilirsin. Yani biz burada e, şey yapmıyoruz. Yani istediğin gibi it. İstiyorsan binadan dışarı at. Pes ettim de ben onun e, şeyini söyleyeceğim sana.
Hocam zaten önceden söylemiştiniz.
Ne oldu? Dişin mi acıdı?
Yavaş yavaş.
Ortaya geçin ortaya.
Hocam siz önceden şöyle kavuşadınız direkt.
Evet Muhammed, şu anda üç dakikanın içine girdin biliyor musun? Hani bir dakikada yapıyordun ya. Şimdi sen onu bırak. Bırak Muhammed. İbrahim gel sen şimdi aslanım. İbrahim bak Aytaç hocam. Bu adam, bu adamla güreşirken nasıl güreşeceğiz? İbrahim gel, seni iyicene kamera görsün. İbrahim şimdi benim dediklerimi harfiyen yap, tamam mı? Otur karşıma. Ama öyle olmaz. Otur, yat geriye doğru. Güneşten, o bak gördün mü? Böyle hiç gördün, sırt üstü yere getirdim bak. Hiç elimi sürmeden gördüğünüz gibi yaptım.
Eyvallah. Çok iyi şey yaptın yani. Başarılar ya bunun e, şeyi parlak yani. Geleceği parlak konuda.
Evet arkadaşlar, tekrardan güvenen varsa kendine Tanju Demiral Fight Club'a gelebilir. İbrahim Kalaycıoğlu burada. Yani hoşça kalın.